Arkadaşlar selamlar. Her birinize merhabalar. Güzel bir akşam olsun, güzel günler olsun. Hemen şöyle aklınızdaki kişiyi sormak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin tam da şu anda aklından nasıl geçiyorsunuz? Sizinle ilgili neler geçiriyor aklından? Aslında bakalım ne söylemek istermiş size. Hemen şöyle alıyorum. Diyorum ki aklınızdaki kişiye, hadi bakalım sizinle ilgili ne düşünüyormuş arkadaşlar. Diyor ki evet, güvenini kaybettim. Ufak tefek yalanlarımla, can sıkıcı durumlarla ilişkiye yönelik ve bana yönelik güvenini kaybettiğimin farkındayım. Dostluğumu kaybettiğimin farkındayım. İlişkinizde böyle kara kara bulutların döndüğü bir süreçte açıkçası size dair ne kadar haksızlık yaptığının çok farkındaymış arkadaşlar. Ve diyor ki evet, biraz mesafe, birazcık da soğukluk var ama hepsi